Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size benim profil fotoğrafımı göstereceğim. E-postamı görmemeniz için durduracağım. Ve bu. Bak. Sadece kardeşim abone oldu. Ama siz de abone olun. Oyuncu Adam 2'yi de böyle yapacağım. Dur.
5 abone?
Hı. Aha bakın burada da ben varım. Yorumlar kapalı X'te. Zaten 6 video. Bununkini de yapacağım birkaç gün sonra. Şimdi 2 dakikalık videomu izleyeceğim.
Arkadaşlar like.
Keren'in şarkısı. Ah çarptı.
Ben ne yapmışım ki orada? Arkadaşlar PUBG'lar pofuduk defter bana istek atmayı unutmayın. Bu hilelisi nasıl oluyor demiş.
Kim çekti? Ben çekmedim bunu. Videoma hoş geldiniz.
Evet. Ya sen neden yorum yaptın abi?
Evet, yine şarjım 8.
Evet, tamam.
Hadi ben bunu da YouTube'a gönderelim mi? Gönderiyorum hadi be.